Merhaba arkadaşlar. Kapsamlı Android programlama eğitimine hoş geldiniz. Eğitim setim isminden anlaşıldığı gibi kapsamlı bir içeriğe sahip olacaktır. Şu an tanıtım videosunu çekerken 58 saate ulaşmış bir eğitim setim bulunmaktadır. Tahmini olarak 100 saate ulaşacağını zannediyorum. 100 saat, 105 saat arasında bir içerik barındıracaktır. Bu eğitim seti boyunca birçok teknoloji hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Öncelikle eğitim setimi alırken Java programlama dilini bilen arkadaşlar eğitim setine kayıt olsun. Şu an çünkü eğitim seti içerisinde Java programlama dilinin ayrıyeten anlatılması bulunmamaktadır. Çünkü Java gibi büyük bir dilin, yani muazzam ötesi bir dilin 2 saat eklenmesi sizlere bir kolaylık sağlamaz arkadaşlar. Bu sadece Java'ya ayıp olur. Öncelikle bunu belirteyim. Eğitim seti boyunca elde ettiğimiz kazanımları pratiğe dökmek için her dersin sonunda, hemen hemen her dersin sonunda örnek uygulamalar yapmaya ve eğitim setimi bol projeli bir şekilde zenginleştirerek sizlere daha zengin bir içerik sunmaya çalıştım. Şu an için dediğim gibi 58 saatlik bir eğitim setimiz mevcut. Peki hangi teknolojileri kullanacağız? Bunlardan biraz bahsedelim. Öncelikle OneSignal platformundan bahsedelim. Şimdi bir mobil projesi geliştirirken, yani bu mobil projesinin bildirimlerinin gerçekleştirilmesi lazım. Yani bildirim işlemleri mobil projenizin olmazsa olmazlarındandır. Bu bildirim işlemleri için OneSignal platformundan yararlanacağız. Picasso kütüphanesi var. Picasso kütüphanesi de resimlerin mobil projenizde, yani bir sunucuda bulunan resimlerin desek daha doğru olur, mobil projenizde gösterilmesini sağlamak için kullanılacaktır.
Eğitim seti içerisine MySQL ve PHP kısmını da ekledim. Çünkü bir mobil projesinin web servis olmadan düşünülmesi imkansızdır. PHP ve MySQL kullanarak web servis yazmayı öğreneceğiz. Retrofit kütüphanesi ile de bu web servisi, JSON formatındaki web servisi parse ederek web sitemizle, web servisimizle mobil cihazımızı etkileşimli bir hale getireceğiz. Aynı zamanda lokal veri tabanlığı için Realm veri tabanını kullanacağız. Şu an zaten bu teknolojilere baktığınız zaman piyasadaki en güncel teknolojiler olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda Firebase'i kapsamlı bir şekilde anlatacağım. Firebase içinde iki tane büyük projemiz olacak. Bir tanesi sohbet uygulaması olacak. Kişileri ekleyebileceksiniz. Bu kişiler ile mesajlaşma, WhatsApp'taki kapsamlı bir mesajlaşma içeriğine sahip olacak. Aynı zamanda bir de sanal post destekli bir mobil uygulaması gerçekleştireceğiz. Sanal post destekli e-ticaret mobil uygulamasını da Firebase altyapısını kullanarak gerçekleştiriyoruz. PHP ve MySQL ile web servis yazmayı, parse etmeyi öğrendikten sonra kapsamlı bir projemiz daha olacak. Bu projemizde kişinin otomobil alım satım işlemlerinin gerçekleştirdiği bir otogaleri uygulaması olacak. Bunda da web servisimizi hem kendimiz yazacağız uygulama için, otogaleri uygulamamız için web servislerimizi kendimiz yazacağız. Aynı zamanda bu yazdığımız servisi mobil projemizle etkileşimli hale getirerek bir proje ortaya çıkaracağız. Şu anda eğitim setimin içerisinde neler öğreneceksiniz? Yani bu eğitim setine kayıt olan arkadaşlar neler öğrenecek? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle XML ile layout tasarımı gerçekleştirebileceksiniz. Yani Android programlamada genelde sürükle bırak yöntemiyle arayüz elemanları Projeye eklenir. O şekilde bir tasarım gerçekleştirilir. Ancak piyasaya çıktığınızda bu sürükle bırak yöntemi tercih edilmez. XML bilmeniz gerekir. Tasarımlarınızda XML ile gerçekleştirmeniz, yapmanız önerilir. XML tasarımını, XML ile layout tasarımını öğrendikten sonra Android'in temel view elemanlarını ayrıntılı bir şekilde öğreneceksiniz. Bunları öğrendikten sonra arkadaşlar kullanmama durumu gibi bir şey yok. Hemen hemen her ders sonunda bu view elemanlarını kullanmayı çalışıyoruz. Yani bu şekilde de sizin aklınızda kalıcı bir hal alıyor. Activity ve fragmentler Android'in önemli konularından bir tanesidir. Bu iki başlığı da ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Şimdi lokal veri tabanı işlemlerimiz için Realm veri tabanını bu uygulamada kullanacağız. Şu anda günümüze baktığımızda günümüzde hep SQLite tercih edilir. Ama çoğu yazılımcı araştırmaz. Niye? Yani sadece SQLite'ı tercih edelim. 2014 yılında Realm veri tabanı çıkmış. Size nesneler olarak nesnelerle tablolar oluşturmanızı sağlıyor. Yani bir programlama dilini bilen arkadaş Realm'i tercih eder diye düşünüyorum. Yani diğer türlü SQLite'da daha fazla kod, daha ayrıntı bulunurken Realm'de daha sade bir içerik söz konusu. Push ve Local Notification işlemlerini öğreneceğiz. Dediğimiz gibi notification'lar Android projelerinin vazgeçilmezlerindendir. Bunları en güncel teknolojilerle öğreneceğiz. Web servis yazma ve kullanma. Web servis yazmak Android'in can damarıdır arkadaşlar. Web servisi yazma ve kullanma. Sonuçta bir Android projesi geliştirirken dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi de içeriğin değiştirilmesi. Yani siz bir tane Android projesi yazdınız. Ardından 2 yıl sonra kullanıcı dedi ki burada şu olsun, şurada şu olsun tarzında bir istekte bulunduğunda siz yeniden projeyi açıp içeriği değiştirmek yerine bunu, yani mobil cihazınızı web servislerle etkileşimli hale getirirseniz, yani bir sunucudaki DB'nizle etkileşimli hale getirirseniz sadece sunucu tarafında yaptığınız değişiklikle mobil tarafında o değişikliği anında göreceksiniz.
Şimdi Firebase ile web servis arasında ciddi bir çekişme var. Yani arkadaşlarım da soruyor, hocam web servis mi Firebase mi? Şimdi şu anda günümüz için konuşuyorum. Birçok kurum kendi altyapısını kullanıyor. Firebase yeni bir teknoloji. Bu yüzden bu kurumlara bir mobil uygulaması geliştireceksiniz. Büyük ihtimal bu kurumların DB'sini, database'ini baz alarak web servis yazacaksınız. Yani kimse size yeniden bana altyapı oluştur demez. Zaten bu altyapı vardır. Siz de bu altyapıya uygun bir mobil uygulama geliştirmek isterseniz ne yapacaksınız? O altyapıya uygun web servis yazmak zorundasınız. O yüzden bu gibi durumlarda web servisi kullanmak zorundasınız. Eğer ki yeni bir proje, nasıl bir kişi sizden bir proje istedi, mobil projesi. Bu mobil projesi için de Firebase'i tercih edebilirsiniz. Ama Firebase'de bir ücret ödeme zorunluluğu doğabiliyor. Web siteniz ile Android uygulamanızı etkileşimli hale getireceksiniz. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Eğer ki bir mobil geliştirici web servis kullanmayı bilmiyorsa bu sadece arkadaşlar kendini mobil geliştirici zanneden bir kişidir. O yüzden öğrenmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi de web servis yazma ve kullanmadır. Daha doğrusu web servis, yani şimdi bir şirkete gittiğiniz zaman web servis yazan arkadaş bulunur. Ancak siz mobil geliştiriciyseniz web servisi kullanmayı bileceksiniz. HTML parse etme, bu da şu anda günümüzde önemli. Çünkü günümüze baktığımızda en önemli iki yazılım alanlarından bir tanesi web, bir tanesi de mobildir. Şimdi webde bulunan dataları mobil projenize çekmeniz gerekebilir. Bu gibi durumlarda eğer ki web servis yazmanın gerekli olmadığı durumlarda HTML parse etmeyi kullanacaksınız. Bunun eğitimi de ayrıntılı bir şekilde ele alınacak. Bunun için bir de nöbetçi eczane uygulamamız olacak. Nöbetçi eczanelerin listelendiği bir proje gerçekleştireceğiz. Bu da sizin HTML parse etmede Öğrendiğiniz bilgileri kalıcı hale getirecektir. Firebase teknolojisi yeni bir teknoloji, çok güzel bir teknoloji. Bu teknolojiyi de ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. İki tane büyük projemiz olacak. Bir tanesi sohbet uygulaması, ikincisi sanal post destekli bir e-ticaret uygulaması. Bulut tabanlı mobil uygulamalar dediğimiz Firebase altyapısını kullanarak gerçekleştirilen uygulamalar olacak. Aynı zamanda Google'a ait Map işlemleri var. Sadece yani mobilde amaç sadece bir konumu haritada göstermek olmamalı. Map API, Google bize bir API sunuyor. Bu API içerisinde ciddi, yani uygulamanızı zenginleştirecek ciddi işlemler var. Mesela konumunuza göre mahallenizi, sokağınızı, caddenizi barındıran API'ler var. Bunlar yani bu dediğim örnek JSON formatı tipinde. Bunun da yani web servisleri öğrendikten sonra zorlanacağınızı zannetmiyorum. Veya iki konum arasındaki yol çizme işlemi gibi işlemlerde de Google bize ciddi bir destek veriyor. Bu eğitim setimizde de ayrıntılı bir şekilde Google Map eğitimi de ele alınacak. Şimdi eğitim setimizde örnek projelerimiz var demiştik. Bu örnek projelerimiz nelerdir? Şimdi size dersi anlattıktan sonra siz bir kazanım elde edeceksiniz. Bu elde ettiğiniz kazanımları kalıcı hale getirmek için hemen hemen her ders sonunda konunun kavranması için örnek projeler yapıyorum. Bu örnek projelerle de arkadaşlar kalıcı bir bilgi elde ediyorsunuz. Aynı zamanda nöbetçi eczane uygulamamız olacak demiştik. Bu nöbetçi eczane uygulaması HTML parse'ı sizde kalıcı hale getirecektir. Araç alım satım uygulaması web servisi. Bu uygulamanın web servisini biz yazıyoruz. Biz yazacağız. Aynı zamanda bu yazdığımız servisi mobil cihazımızla etkileşimli hale getirerek bir araç alım satım uygulaması gerçekleştiriyoruz. Firebase eğitimini tamamladıktan sonra sohbet uygulamamız olacak. Bu sohbet uygulamasında kişi ekleyebileceksiniz. Kişilerinizi görebileceksiniz. Bu kişiler ile sohbet etme imkanı olacaktır.
Aynı zamanda Firebase eğitimini tamamladıktan sonra sanal post destekli bir e-ticaret uygulaması gerçekleştireceğiz. Yani bu anlattığım içerikler, projeler baz alınarak şu anda 58 saate ulaşmış olan eğitim setim tahmini olarak 100-105 saat arasında sonlanacaktır. Bu da sizin için ciddi bir bilgi olacaktır. Şimdi ilk başta eğitim setimizde Android'in temel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunları zaten başında anlattım. Genel olarak Android eğitimi dediğimiz şu başlıkları kapsayacak. Sadece Android kısmı. Realm veri tabanında dediğimiz gibi Realm veri tabanı şu anda yeni SQLite'a göre çok hızlı, SQLite'a göre çok tercih edilen. Şu anda Türkiye'de SQLite tercih ediliyor. Bunun sebebini de anlayamıyorum. Yani böyle yeni bir teknoloji varken bizim halkımız neden yeni teknolojilere kapalı? Bunu çözemiyorum. Siz de arkadaşlar bu eğitim setinde Realm veri tabanı hakkında bilgiler edineceksiniz. Ciddi bilgi elde edeceksiniz. Yani Realm gerçekten lokal veri tabanı için tercih edilen veri tabanıdır. Şu anda yani diğer ülkeler Realm'i baz alarak Android projeleri gerçekleştirmektedir. Web servisleri dediğimiz gibi PHP, MySQL kullanarak yazacağız. Retrofit kütüphanesi de şu anda günümüzde bulunan en hızlı, en yeni JSON veya şöyle söyleyeyim, web servisinizi parse etmeye, mobil cihazınızla etkileşimli hale getirmeye yarayan en güncel kütüphanedir. Şu anda bunu söylüyorum arkadaşlar. Volley var, bir de async task'lar var. Bunlar genelde yani eski de arkadaşlar hız bakımından da kod karmaşıklığı bakımından da Retrofit önde. Yani Retrofit daha az kod barındırıyor. Daha hızlı bir şekilde size imkan sunuyor. Notification işlemleri için OneSignal platformunu kullanıyoruz. Şu anda OneSignal platformu ücretsiz. Yani bizim yaptığımız projeler için ücretsiz. Tabii ki ciddi projelerde bir ücret ödeme zorunluluğu doğuyor.
Firebase çok yeni bir teknoloji, çok iyi bir teknoloji. Bizim web servisi yazmadaki zahmeti göreceksiniz. Yani derse eğitim setini alırsanız web servisi yazmadaki zahmeti göreceksiniz. Firebase sizi sunucu kiralamadan kurtarıyor. Web servis yazmadan kurtarıyor. Hazır metodlarla size ciddi kolaylıklar sağlıyor. Bitbucket arkadaşlar, Bitbucket önemli bir teknoloji. Niye önemli bir teknoloji? Çünkü siz kod yazarken kodlarınızı yedeklemeniz, bir yerde saklamanız gerekiyor. Oldu da yani hepimiz insanız. Bir sıkıntı yüzünden bilgisayarımız açılmaz hale geldi. Bu gibi durumlarda proje kaybı yaşamamak için Bitbucket kullanmayı öğreneceğiz. Zaten kodlarımız da Bitbucket'ta mevcuttur. Yani şimdi bu içeriğe baktığımız zaman arkadaşlar kapsamlı bir içerik sizlere sunmaya çalıştım. Şu anda eksikler olabilir. Arkadaşlar zaten uygulamayı yani eğitim setine kayıt olduktan sonra bu eksiklikleri benimle paylaşıyorlar. Şu an için en büyük eksikliğimiz şu an 58 saati göz önüne aldığımızda Android Studio'nun kurulması ve Genymotion kütüphanesinin, pardon, Genymotion'un programının kurulmaması. Bunların örnekleri zaten şu anda internette sayısızca var. Şu oldu da bir sınıra yakalanmamak için şu anda eğitim setimiz güncelleniyor. Herhangi bir sınır var mı bilmiyorum. Oldu da Udemy bir sınır koyarsa ben diğer derslerden, diğer konulardan mahrum olmamak için bu iki konuyu şu an için eklemedim. Ama ben bu eğitim setini tamamladıktan sonra oldu da yeniden video ekleme iznim varsa, yani herhangi bir sınır doldurmamışsam Android Studio'nun ve Genymotion'un kurulması işlemini de anlatacağım. Alacak arkadaşlar için şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim seti sunmuş olurum.